Karabaş yine burada arkadaşlar. Gel Karabaş. Gel bakayım. Bu beni sonbaharda sıkıştırmıştı mantar toplarken. Yine buralarda geziyor. Çok da yaklaşamıyorum. Yanıma geliyor, korkuyorum. Karabaş. Yanıma geldi, korktum. İlk kez bu kadar yaklaştı bana. Normalde karşılaşıyorduk buralarda ama yaklaşmıyordu, yakınımdan geçiyordu. İlk kez bu kadar yaklaştı. Acaba saldırır mı diye de korktum. Çünkü biraz yabani bir hayvan. Bizim mahallenin hemen ilerisindeki mahalleden bu köpek. E, hayvanların yanında duruyor genelde. Ben mantar toplarken hayvanlarına yaklaşmışım biraz. Beni sıkıştırmıştı. Kanalımızda videosu da var hatta. Beni sıkıştırmıştı bayağı bir. Yanıma kadar gelmişti, bana havlıyordu. Şimdi yine yaklaşınca yanıma biraz korktum açıkçası. Ama neyse ki bir şey yapmadı. Taşın üzerine çıktım. Sanki taşın üzerinde korunacak halim yok ama elimde sopa falan da yok, hiçbir şey yok. Korktum yani. Neyse ki bir şey yapmadı. Kuyruğunu sallayarak geldiği için biraz rahatladım. Isıracak olsa öyle gelmez. Kızgın gelir. Saldıracak olsa, ısıracak olsa öyle kuyruğunu sallayarak gelmez yanınıza. Buralarda kimse de yok. Bir ben varım, bir de Karabaş var. İsmi Karabaş mı onu da bilmiyorum gerçi. Karabaş diyorum. Hemen bizim mahallenin üst tarafı buralar ama şu an kış olduğu için kimse yok buralarda. Hava da bugün bayağı bir sert. Biraz soğudu. Bu havada, bu mevsimde buralarda kimse olmaz. Normal. Neyse, köpekle en azından tanışmış olduk. Bundan sonra herhalde bana saldırmaz. Yine hayvanlarının yakınına gidersem kesin havlar ama biraz artık tanıştık.
Buralarda tek başına geziyor bu köpek. Gezdiği bir bakıma da iyi. Kurt falan olursa çevrede onları kovalamış olur. Hayvanlarının yanında duruyor genelde ama bazen buralara doğru tek başına geliyor.